Değiştirmezsem Beyza ablamın yerine geçecek.
Beyza mı? Biz aynı şirkette düşünmek bile istemiyorum.
Hançer kabul etmeyecek Engin.
O zaman oylamadan çıkan karara da saygı göstereceğim.
Peki. Benimle savaşmaya gücün varsa gel otur koltuğa.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir muhteşem gelin bölümü izlemiş olduk ve her zamanki gibi dizi yapımı beklenmedik sahneleriyle şaşırtıyor. Bunun için herkesi tebrik ediyoruz. Ve sizlere bölüm özeti hazırladık ve aramıza yeniyseniz hoş geldiniz. Bölümde Hançer ve Cihan arabada kavga ederken bir kadını çarptılar. Hançer bu duruma çok korktu ve onu gördüler, hemen hastaneye yetiştirdiler. Ama kadının kimsesi yoktu ve bu yüzden Cihan ve Hançer asla kadının yanından ayrılmadılar. Daha sonra kadının yemeğini getirdiler. Hançer kadına gider ve onunla ilgilendi. O sırada Engin de yiyecek getirdi. Sonra ne olduğunu sordu Cihan'dan. Cihan da durumu Engin'e anlattı. Daha sonra Engin Hançer'i görünce şaşırdı. Engin kadının durumunu görünce çok üzüldü. Daha sonra Engin Cihan'a Hançer'in neden burada olduğunu sordu. Cihan da yanına gitti ve arabaya bindi. Dikkatimi dağıttı diye söyledi. Engin dikkatsizliğin ne kendine ait olduğunu söyledi. Cihan'ın seni görmek istemiyorum ama Hançer'in vakfa liderlik etmesi gerektiğini söylüyorsun. Yapamayacağım diye söyledi ve onunla aynı bir şirkette çalışmam diyor. Engin de ona her şeyi söylemiyor. Bu arada Hançer'le kadın konuşuyordu. Kadın işsiz ve evsiz kaldığını söyler. Hançer ona her şeyin bittiğini söyledi. Kadın diyor ki yarın sabah yine evsiz kalacağım. Hançer seninle olduğumuzu söylüyor ve kadına ona söyler daha fazla beklemeyin, kendi başımın çaresine bakacağım dediğinde Hançer olur mu öyle şey, ben kapıda seni beklerim diye söyler. Hançer gidince Cihan da yanına girer ve ona ne olduğunu sorar. Hançer kızın burada ayrıldıktan sonra gidecek hiçbir yeri olmadığını söyler. Engin neyse ki ondan önce ortaya çıktığını söyler ve Cihan Hançer'e aç mısın? O da açtır. Erkek mi kız mı bilmiyorum ama diyor. Hançer de ona şöyle söyler. Açıklarsak başımızın çaresine bakarız. Kimsenin bizim için endişelenmesine gerek yok. Öyle kızgınlıkla söyler ve Hançer Sıla'nın yanına gider. Sıla bu arada arabaya çarpılan kadının adıydı. Hançer kızın karnını ağrıdığını görür ve iyi misin diye sorar. Gideceğim, gitmem gerek diye söyler. Sen de ilgilenme benimle, sen de hamilesin der.
Hançer bunu duyunca şaşırır, belli oluyor mu diye. Sıla da cevap verir, yüzünden belli olduğunu. Bu sırada Sıla'nın midesi bulanıyor ve tuvalete giriyor. Hançer gitmesine izin vermek istemez. Sonra kafeye gider ve otururlar. Bu sırada Melih Hançer için mısır satın aldıktan sonra eve döner. Hançer kafenin lavabosuna gittiğinde Cihan oraya gitti ve Cihan telefonda Fadime ile konuşuyor. Oğlusuna bakmasını söyler. O sırada Beyza yanına gider ve telefonda konuşmak ister ama Cihan telefonunu kapatır. Hançer onu duyuyor ve daha sonra Cihan Hançer'i görüyor. Hançer ona Sıla hasta olduğunda gitmek istemediğini söyler. Cihan da Hançer'den Melih'in bunu bilip bilmediğini sorar. Hançer, seninle aynı arabada olduğumu açıklamamak için söylemedimdir. O esnada Melih eve geldi. Hançer de o sırada hastaneden ayrıldı. Melih de Hançer'i aradı ve o anda Hançer'in telefonu pil bitmişti ve kapalıydı. Hançer'in otobüs durağında otobüs bekliyordu. Engin Cihan'ın yanına geldi ve Hançer'in nerede olduğunu sordu. Cihan ayrıca onu eve gittiğini söyler. Engin onu yalnız bırakmamamız gerektiğini söyler. Cihan da onunla başka ilgilenmeyeceğini, o ayrıldı, kocasını aradı der. Ve Engin ise ona sen onunla eve git, ben burada beklerim der. O sırada ise Melih Hançer'i sormak için konağa gitti. Hançer'i Fadime ve Asu'ya sordu ama Fadime ve Asu görmediklerini söyledi. Cihan da Hançer'in otobüs beklediğini gördü ve onun yanına durdu. Cihan burada ne işin var diye soruyor ve bu tehlikeli, neden arabaya binmedin der. Hançer de ona eğer bir tane araba bulursam otururdum der. Cihan da arabaya otur, sonuçta ikimiz de aynı eve gidiyoruz der. Hançer de tamam diye arabaya oturur. O esnada Melih Hançer'i bekliyordu ve kapının önündeydi. Onu gören Beyza yanına geliyor ve kapı kapalı mı, dışarıda mı kaldın diye sorur. Melih Hançer'e abisinin evine gittiğini ve onda bir anahtar olduğunu söyler. Beyza yine de durmak bilmez konuşuyordu ve Melih de Hançer'e güvendiğini, onu nerede olduğunu bildiğini söyler. Beyza ise Melih'a sen kandırıldın diyordu. O esnada Sıla ve Engin odasında konuşuyorlardı. Sıla, Hançer ve Cihan'ın ne kadar uyumlu bir çift olduğunu ona anlatıyordu. Engin ise Hançer ve Cihan'ın artık evli olmadıklarını, boşandığını söylediğinde Sıla bu duruma çok üzüldü. O esnada ise Hançer ve Cihan eve gelirler. Melih onları bir arada gördü. Hançer'in başı döndü ve tam düşerken Cihan ona yaklaştı. Hançer ise ona iyi olduğunu söyler.
Ama Cihan ona iyi olmadığını düşünüyor ve yürümekte zorlandığı için elinden tutar. O anda Melih onları görüyor ve yanlarına geliyor. Hançer Melih'i gördüğünde ne söylediğini bilmeden şaşırıyor. Melih de ona benimle gel diye elinden tutar ve eve doğru yürürler. Hançer Melih'le eve girdikten sonra Hançer Melih'e açıklamak ister. Melih açıklamak istemezsen sorun yok der. O esnada konakta bebek ağlıyordu. Cihan hemen bebeğin odasına çıkıyor ve orada Beyza da vardı. Cihan çocuk hasta mı neden ağlıyor diye sorduğunda Beyza o senin için ağlıyor, senin kokuna alıştı diyor. Sabah vakti oluyor ve Nusret konağa geliyor. Cihan Nusret'ten niye geldin diye sorar. Nusret de konuşacağımız konular var der. Sonra başlarlar vakıfla konuşmak için. Cihan vakıf başına Deniz Hanım'ın geçeceğini söyler. Nusret de temelli bir yabancıya vakıfı bırakmayacağız diyor. Cihan ayrıca Deniz Hanım'ın onun için en uygun isim olduğunu söyler. Nusret Cihan'a sana önereceğim bir isim var diyor. Cihan kim diye sormaya çalışırken odaya Beyza giriyor ve Beyza bambaşka bir görünüşteydi. Ama Cihan bu durumdan hiç memnun değildi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni içeriklerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.